Bugün dedim kendime boş işler ofisimde biraz hayır işleri yapayım. Hemen bilgisayarımı kapattım ve çıktım. Zaten yalandan çalışıyormuş gibi yapmıştım. Şimdi Toros'uma bindim, çarşıya gidiyorum. Çarşıda biraz para çekmem lazım. Bankada da bir sürü param vardı. La dedim fazla parayı ne yapacağım? En iyisi biraz çekip dağıtayım. Hemen bir miktar paramı çektim ve şimdi yolculuk dağıtmaya. Bu paraları ihtiyaç sahiplerine dağıtacağım tabii. Yerde bulsan bile say diyorlar ya. Ben de biraz sayayım lo, kendi paramdır. Tev göle damdan gel. Ne kendi param? Bir tane takipçim bana biraz yollamıştı, dedi bunu benim hayrıma dağıtırsın. O ihtiyaç sahipleri de rencide olmasın diye kırtasiyeden biraz mektup alayım dedim. İlk olarak Abdal Ağa mahallesine gittim. Orada da ihtiyaç sahibi vardı. Parayı gönderen takipçim dedi illa yetimler olsun. Hemen zilini çaldım, mektubu teslim ettim ve oradan çıktım. Şimdi yolculuk Şirinkuyu mahallesinde. Bunu da aynı şekilde parayı zarfa koydum, kapıyı çaldım ve teslim ettim. Orası da tamam. Şimdi başka yetimler daha vardı. O da aynı mahallede. Yani kaç tane çocuk var ona göre parayı ayırıyorum. Bayrama da 10 gün kalmış. En azından şimdilik kendine harçlık falan yaparlar. Bunu da aynı şekilde kapısını çaldım, zarfı teslim ettim ve oradan da çıktım. Tekrar Toros'uma bindim, şimdi eve gidiyorum. Evde de bir miktar kullanılmamış oyuncaklar falan vardı. Onları da alıp köye götüreceğim. Sokaklarımızın çukurları da çok hoş ha. Araba fırtı fırtı sağa sola zıplıyor. Hemen eve geldim, evdeki oyuncakları da ayarladım. Şimdi parayı sayıyorum. Siverek'in uzağında bir tane köy var. Oraya biraz götüreceğim. Hem para vereceğim hem de biraz oyuncak. Köydekiler için de parayı saydım, zarfa koydum, şimdi yolculuk köye. BİM'den de biraz eşya almıştım lo. Hele valla köy yolları da hoş olmuş ha, her taraf yemyeşil. Acaba Toros'u durdurup biraz yeşillik havası falan mı alsam? Neyse o işimi halledeyim, sonra dönerim. Köydeki ihtiyaç sahiplerini de ayarladım, paralarını verdim, oyuncaklarını da bıraktım çıktım. Oh, hem ben hem de Toros'um nefis bir hava, yani temiz hava alıyoruz lo. Geri kalan son parayı da saydım, zarfa koymak için hazırladım ve onu da ihtiyaç sahiplerine bırakırım. Onu da aynı şekilde zarfa koyup teslim edeyim lo. Parayı gönderen kişi dedi benim adımı falan hiç açıklamaya gerek yok. Sen dağıt yeter bana dedi. Bence hayır böyle olur. Neyse zarfımı şimdi gazi yapıyorum. Gerçi gerek yok. Şimdi yolculuk tekrar Siverek merkeze. Köy hayatı da bir başka yahu. Ben de bunların yaşındayken çobanlık yapmıştım. Heso manebeso. Neyse bu defa Hacı Ömer mahallesine geldim. Burada da bir ihtiyaç sahibi vardı. Onların zarfını zaten daha önce ayarlamıştım. Hemen evi buldum, zili çaldım, parayı verdim ve çıktım. Bugün keyfim yerinde, o güzel bir iş çıkardık. Tev göle yandan gel. Ne keyfi? Keyfimiz yine bozuldu. Daha doğrusu Toros'umuz bozuldu lo. Yani işimi bitirdim, tam evime gideyim derken maalesef yine Toros arıza verdi. Neyse olduğu yerde kalsın artık. Şimdi tekrar boş işler ofisime geldim. Gerçi çok da boş sayılmaz. O bazı işler yapıyorum ben burada. Zenginler gibi Toros'un anahtarını masaya attım, şimdi koltuğuma oturuyorum. Toros çalışmadı, ne zengini lo. Yani filmlerde zenginler yapıyor ya, anahtarı masaya atıp oturuyor.
Uzattın ha.
Neyse çayımız da bitmişti. Şimdi kaçak çay alma zamanı. Çaycı Mahmut abiye geldim. Onun çayı güzel diyorlardı. Zaten Mahmut abi komşumuz sayılır lo. Kendime 1 kilo kaçak çay aldım, tekrar boş işler ofisime geldim. İftardan sonra çayın tadısına bakacağım. İnşallah güzeldir lo. Bugün boş işler ofisimde güzel işler yaptık. Yine geldik bir muhabbetin daha sonuna. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahavla.